Milyonlarca hacı adayının merakla beklediği hac kayıtları için tarihler belli oldu. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca yapılan duyuruya göre 5 Ocak itibarıyla başlayan ön kayıt başvuruları 26 Ocak'a kadar devam edecek. Geçmiş yıllarda kayıt yaptırıp 2020 yılında kuraya katıldığı halde kesin kayıt hakkı elde edemeyen hacı adaylarının kayıt yenileme işlemleri 5 Ocak 2023 tarihinde Diyanet İşleri Başkanlığı'nca otomatik olarak güncellendi. İlk defa hacca gidecek adaylar E-Devlet üzerinden başvuru yapabilecek. İlk defa kayıt yaptıracaklar ayrıca anlaşmalı bankalar aracılığıyla 250 lira ön kayıt ücreti ödeyecek. Adayların il, adres, iletişim bilgileri ve konaklama türü değişikliklerini ise E-Devlet üzerinden yapmaları gerekecek. Daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'nca belirlenecek kura tarihinde ismi çıkan adaylar 2023 hacı için kesin kayıt hakkı elde edecek. Geçen yıl Covid-19 salgını kısıtlamaları kapsamında Türkiye'den sadece 37.770 kişi hac ibadeti için kutsal topraklara gidebildi. Salgından kaynaklı kısıtlamaların kalkmasıyla bu yıl daha fazla kişi hacca gidebilecek. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş bu yıl hacca gidecek kişiler için ayrılan kontenjanı Cidde'den duyurdu. Erbaş, "Elhamdülillah Beytullah'tan milletimize selam gönderiyorum. Hamdolsun hac kontenjanında salgın öncesi duruma dönüldü. Dolayısıyla bu yıl 65 yaş üstü dahil 83.430 hacı adayımızı kutsal topraklarda ağırlayacağız. Milletimize hayırlı mübarek olsun," dedi.